Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugünkü dersimizde ısı ve sıcaklık konusunda ısıl dengeyi göreceğiz arkadaşlar. Sıcaklıkları farklı iki madde bir araya konulursa sıcak olandan soğuk olana doğru ısı aktarılır. Cisimlerin son sıcaklıkları eşit olur. Bu sıcaklığa denge sıcaklığı denir. Arkadaşlar burada elimize diyelim ki X cismi var. Bir de Y cismi var. X cismi Y cisminden daha sıcak gördüğünüz gibi. Ve moleküllerin enerjisinden bunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu iki cisim birbirine dokundurulduğunda X'ten Y'ye doğru ısı akışı oluşur. Ve denge sıcaklığında olan bir maddenin yaydığı enerji soğurduğu enerjiye eşittir. Yani burada X'in verdiği ısı Y'nin aldığı ısıya eşittir. Yani Q alınan Q verilene eşittir. Bu durum arkadaşlar ısıl denge denir. Bu X ve Y katı cisimlerinin sıcaklık değişimini grafiğe dökersek, sıcaklık zaman grafiğini arkadaşlar, X'in sıcaklığı daha fazla, Y'nin sıcaklığı daha az. Bu iki cisim birbirine dokundurulduğunda X'in sıcaklığı bakın azalıyor, Y'nin sıcaklığı ne yapıyor? Artıyor. Ve bunlar denge sıcaklığında buluşuyor T süre sonra. Burada ise elimizde MX kütleleri CX öz ısılı X sıvısıyla MY kütleleri Y, MY kütleleri CY öz ısılı Y cismi var. X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından daha fazla. Bu X ve Y sıvıları birbirine karıştırıldığında karışımın sıcaklığı ne olur derse, o zaman önce şunu anlamamız lazım arkadaşlar. X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından daha büyük olduğu için X'ten Y'ye doğru bir ısı akışı vardır her zaman. X'ten Y'ye doğru. Yani X ısıyı verecek, Y ne yapacak? Isıyı alacak. X ve X'in verdiği ısının enerjisi Y'nin aldığı ısı enerjisi ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Biz şunu da bilelim arkadaşlar burada. Karışımın sıcaklığı T karışım X'in sıcaklığından küçük olacak daima ama Y'nin sıcaklığından ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Karışımın sıcaklığı X'in arasında olmak zorunda. Burada Q veren X olduğuna göre MX Cx delta Tx eşit olmak zorunda MY Cy delta T'ye. Burada gerekli işlemler yapılırsa MX Cx sıcaklık değişimi Tx eksi T son. Burada MY Cy sıcaklık değişimi T son eksi T ilk arkadaşlar. Burada eğer cisimlerimiz eşit kütleli ise ve aynı cins madde ise karışımın sıcaklığı sıcaklıkların toplamının aritmatik ortalamasıdır. Yani n tane sıvımız var aynı cinste eşit kütleli. O zaman karışımın sıcaklığı T1 artı T2 artı Tn bölü N diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi bunlarla alakalı bir örnek çözelim. Diyelim ki elimizde X ve Y sıvıları var. X'in kütlesi 20 gram, Y'nin kütlesi 10 gram. Sıcaklığı X'in 40 santigrat derece, Y'nin sıcaklığı ne? 60 santigrat derece. Öz ısıları X'inki 1, Y'ninki ne? 2. X ve Y sıvıları karıştırılıyor. Karışımın sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Yani bu iki sıvıyı arkadaşlar ben bir kapta karıştırıyorum ve karışımın sıcaklığı, son sıcaklık ne olur? Bunu soruyoruz. O zaman X ne yapacak arkadaşlar? Isı alacak. Y ısı verecek. Neden? X'in sıcaklığı 40 santigrat derece, Y'nin sıcaklığı 60 santigrat derece. Burada ısı akışı ne oluyor? Y'den X'e doğru ısı akışı meydana geliyor. O zaman Q alan X, Q alan eşittir Q verenden arkadaşlar. O zaman burada yazarsam X'in kütlesi mx Cx delta Tx eşittir my Cy delta Ty. Mx kaç arkadaşlar burada? X'in kütlesi 20 gram. C'si 1. Sıcaklık değişimi T son eksi 40. Bu çok önemli. Eşittir My ne kadar? 10 çarpı My 10 çarpı 2. Sıcaklık değişimi ise 60 eksi T son diyoruz. Gerekli işlemler yapıldığında arkadaşlar bakın burası 20. Bu da 20. Ne çıkar karşımıza? T son eksi 40 eşittir 60 eksi T son. Ve burada 2 T son eşittir 100. Son sıcaklığımız arkadaşlar ne olur? 50 santigrat derece olarak karşımıza çıkar. Bakın dikkat ederseniz karışımın sıcaklığı 40 ile 60 arasında oldu arkadaşlar. Başka bir örneğimizde X ve Y sıvıları arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı cins X ve Y sıvıları. Kütleleri de aynı. Bu iki sıvı karıştırıldığında karışımın sıcaklığı nedir derse o zaman ne yapabilirim ben? Bu X ve Y'nin sıcaklıklarının aritmatik ortalamasını alabilirim. Yani karışımın sıcaklığı T karışım diyebilirim ki Tx artı Ty bölü 2 tane olduğu için 2. Yani 40 artı 60 bölü 2'den T karışımı sıcaklığı karışım ne diyebilirim? 100 bölü 2'den 50 santigrat derece diyebilirim. Tabii ki bu soruyu arkadaşlar <clears throat> Q alınan Q verilenden de yapabilirsiniz. Yani bu X ve Y'yi karıştırdığımız zaman karışımın sıcaklığı nedir deseydi bize ne yapacaktık biz burada? X ne yapmış? Q almış. Q alan eşittir Q veren. Alan M 10 çarpı C çarpı delta T. T son eksi 40 diyebilirim. Öbürkü de 10 çarpı C çarpı 60 eksi T son. Burada 10 C'ler gider gördüğünüz gibi. T son eksi 40 eşittir 60 eksi T sondan. Burada 2 T son ne çıkar? 100 çıkar karşıma. Son sıcaklık arkadaşlar ne oldu? Yine 50 santigrat derece olarak karşıma ne yapar? Çıkar arkadaşlar. Bir başka sorumuzda X ve Y sıvıları var yine. Aynı cins X ve Y sıvıları. X'in kütlesi 2M, Y'nin kütlesi M. Bakın aynı cins olduğu için kütleleri eşit hale getirmem lazım benim. Öyle bir pratikte yapabiliriz biz burada. Yani ne yapabilirim ben aslında? X'i M, M iki tane parça ayırabilirim eşit kütlede. İki eşit kütleye ayırdığım zaman arkadaşlar bunların sıcaklığı ne yapmaz? Değişmez. O zaman ne oldu? Ben eşit kütleli 3 tane kap elde ettim kendi burada. 3 tane eşit kütleli kap elde ettim. O zaman ben bunların aynı cins olduğu için aritmatik ortalamanı alabilirim. O zaman karışımın sıcaklığı T karışım ne eşittir? 40 artı 40 artı 20. Yani bölü 3 tane olduğu için 3 diyebilirim. Ve karışımın sıcaklığı ne olur arkadaşlar burada? 100 bölü 3 olur. Yani yaklaşık olarak 33.3 santigrat derece olarak karşımıza çıkar. Ben bunu yine Q alınan Q verilenden yine yapabilirim. Burada dikkat ederseniz X ne yapıyor? Q verecek, ısı verecek. Isı akışı X'ten Y'ye doğru olacak arkadaşlar burada. Bu ısı verecek, bu alacak. Yine Q alınan Q verilenden aynı işlem yapılabilir arkadaşlar. Bir başka sorumuzda da kütleleri M 2M olan öz ısıları Cx, Cy olan XY cisimlerinin ilk sıcaklıkları 40 santigrat derece ve 10 santigrat derecedir. Bu cisimler yalıtılmış ortamda bir araya konulduğunda sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre diyor bunların diyor X ve Y'nin diyor öz ısıları Cx bölü Cy oranı nedir diyor arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz X ne yapıyor arkadaşlar? Isı veriyor. Y ne yapıyor? Isı alıyor. Yani Q veren eşittir Q alandan. Veren kim? X. O zaman MX, Cx, delta Tx. Alan ne? Eşittirden MY, CY, delta TY. MX ne kadar arkadaşlar? M. X'in kütlesi M. CX'i bilmiyoruz, onu soruyor bize. CX, delta T. X'in sıcaklık değişimi ne kadar? 40'tan 20'ye düşmüş. 20 santigrat derece arkadaşlar burada. Y'nin kütlesi ne? 2M, CY. Onun sıcaklık değişimi 10'dan 20 santigrat dereceye çıkmış. Yani buradaki artış miktarı 10. Ona da 10 diyebilirim. Gerekli işlemler yapıldığında bakın M'ler gidiyor arkadaşlar burada. 20CX eşittir 20C oldu. Cx bölü Cy oranı karşımıza 1 olarak ne yapar? Çıkar arkadaşlar. Evet. Bir başka sorumuzda musluk problemiyle alakalı bir soru. Debileri eşit. Debileri demek arkadaşlar akış hızları demek. Yani X'ten 1 saniyede ne kadar sıvı akıyorsa Y'den de aynı sıvı akacak demektir. Yani akış hızları aynı. X ve Y musluklarından X'ten 20 santigrat derece, Y'den 40 santigrat sular akıtılmaktadır. Önce X musluğu açılıyor. Kabın yarısı dolduktan sonra Y de açılıyor. Kap tamamen dolunca kaptaki suyun sıcaklığı kaç santigrat derece olur diyor.
Şimdi arkadaşlar burada önce X musluğu açılmış. X musluğu kabın yarısını doldurmuş. Önce arkadaşlar bakın şeklimizi bir parselleyelim. Önce X dolduruyor. Kabın yarısı dolduktan sonra Y de açılıyor. Demek ki diğer yarısını arkadaşlar X ve Y birlikte dolduracak. Debileri eşit olduğuna göre X'ten akan sıvı miktarına M dersem ya da V dersem fark etmez, aynı şey diyebilirsiniz. Y'den akan sıvı da nedir? M'dir. O zaman kabın yarısı 2M olduğuna göre diğer yarısı da yine olmak zorunda. Yine 2M olmak zorunda. O zaman X'ten akan sıvı miktarı arkadaşlar dikkat ederseniz 3M. M X ile birlikte Y ile birlikte kendisi de 2M akıtmış 3M. X'in sıcaklığı ne kadar arkadaşlar burada? 20 santigrat derece. Y'den akan sıvı miktarı ne kadar? Y'den akan sıvı miktarı da M kadar. Onun sıcaklığı ne kadar? 40 santigrat derece. Bunlar aynı cins olduğu için arkadaşlar ben aritmatik ortalamadan bunu yapabilirim. Derim ki o zaman X'ten 3 tane M var. Bak X'ten 3 tane M var. Ne kadar? 3 tane M 20 santigrat derece, 20 santigrat derece, 20 santigrat derece diyebilirim böyle. Y'den ne var arkadaşlar? M gram 40 santigrat derece var. O zaman T karışımın sıcaklığı ne olur? 3 tane 20. 20 artı 20 artı 20. Bir tane de 40 bölü 1, 2, 3, 4. 4 tane kabımız var. O zaman 20, 40, 60, 100, 100 bölü 4'ten karışımın sıcaklığı 25 santigrat derece olur. Bakın arkadaşlar yine karışımın sıcaklığı 20 ile 40 arasında meydana geldi. Yani 25 santigrat derece oldu arkadaşlar. İyi günler dilerim arkadaşlar. Diğer derste buluşmak üzere.